Sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce arkadaşlar sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız bizlere, sizler için nasıl bir mesaj verecek. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar 0541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bakalım kartlar nasıl bir mesaj verecek bizlere, sizler için. Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver ve lal taşı kullan. Sevgili yengeçler, bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kamerayı da düzelteyim. Siz de kartları net bir şekilde görebilin arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili yengeçler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kupa kralı ki kupalar sizi temsil ediyor. Kupa üçlüsü, değnek kraliçesi, imparator kartı ve değnek prensi. Arkadaşlar bakın, kutlamalı bir ortamda duygusal bir kişiyle bir tanışma yaşayabilirsiniz diyor kartlarımız bize. Ve bu kişi arkadaşlar hem duygusal hem de ne istediğini bilen, kendinden emin bir kişi. Bakın bir imparator havasında, yani ben ne istediğimi biliyorum, nasıl bir ilişki istediğimi biliyorum, nasıl bir insan hayatıma almak istediğimi biliyorum. Yapıdaki bir insanla bir kalabalık ortamda tanışıp yeni bir başlangıç yapma durumunuz var sevgili yengeçler. Özellikle de aşk hayatım neden uzun zamandır iyi gitmiyor ya da istediğim kişi karşıma çıkmıyor diye düşünen arkadaşlar çok güzel bir başlangıç görünüyor sizlere. Ve büyük bir sabırsızlık, büyük bir heyecan yaşayacaksınız bu kişiyle karşılaştığınızda. Bakın değnek kraliçesi ve imparator kartı ve ateş grubundan bir kişi olabilir arkadaşlar bu. Koç, yay, aslan burçlarından bir kişi olabilir. Çünkü ateş daha ağır bir enerji verdi. Bakalım kartlar neler söyleyecek bizlere, sizler için. Değnek altılısı.
tılsım yedilisi, değnek şövalyesi, kupa ikilisi ve güç kartı. İlişkisi olan yengeç burçları biraz böyle bugünlerde ilişkinize dair, partnerinize dair böyle bir tereddüt içerisinde olabilirsiniz. Bazı yaşadığınız durumlardan dolayı. Ve arkadaşlar bu daha çok bir söz nişan akabinde yaşanan bir durum olarak görünüyor. Çünkü değnek altılısından sonra tılsımların yedilisi geldi. Yani bir tören yapmış olabilirsiniz. Orada ortamda yaşadığınız bazı durumlar kafanızı karıştırıyor olabilir. Değnek şövalyesi diyor ki bu durumla ilgili böyle bir hareketlenme var. Yani karşı tarafında rahatsız olduğu şeyler, sizin rahatsız olduğunuzu fark ettiği durumlar var ve bir karşılıklı konuşma yapacaksınız partnerinizle beraber. Tekrardan kontrolü ele alacaksınız bu durumla ilgili sevgili yengeçler. Özellikle de ilişkide sizin kontrolün size geçtiği bir döneme giriyorsunuz yapacağınız bir konuşma neticesinde. Arkadaşlar bir de iş olarak yorumlamak istiyorum. O enerjiyi de verdi bana. Çalışan yengeç burçları böyle bir isteksizlik enerjisi var çalıştığınız işinize karşı. Bu süreçte böyle bir konuşma neticesinde yapılan bir anlaşma var ve bu anlaşmadan siz güçlü bir şekilde çıkıyorsunuz. Yani tamamen kazanan siz olarak çıkıyorsunuz bu görüşmeden. Çünkü bir gelir artışına, bir yükselme durumu görünüyor sevgili yengeçler. Hani o enerjiyi de verdi bana kartlar. O yüzden o konuda da yorumlamak istedim. Bakalım kartlar bizlere yengeç burçları için neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Kılıç altılısı, aşıklar kartı, kader çarkı, tılsım üçlüsü ve kupa onlusu. Arkadaşlar şimdi biz kolektife niyet ediyoruz. Hepsi size uymaz, uyması imkansız. Lütfen size uyanı alın, uymayanı ise sevgiyle evrene iade edin. Bakın bu kısımda uyunan arkadaşlar, uyumlanan arkadaşlar. Böyle dalgalı bir zihinden sakin bir zihne geçiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın hem aşıklar kartı hem kader çarkı ve gelen kupaların onlusu. Gittiğiniz bir ortamda, bu daha çok bir iş değişikliği neticesinde yeni bulunacağınız bir ortamda tanışacağınız bir kişiyle arkadaşlar kadersel bir çizginiz var ve sağlam temelli bir ilişkiye başlayacaksınız bu kişiyle. Hem tılsım üçlüsünü verdi hem kupa onlusu ki tılsımlar uzun vadeyi temsil ederler, kararlılığı temsil ederler, sağlam temelli bir ilişkiyi temsil ederler. Akabinde gelen kupaların onlusu. Mutluluk doyumu yaşayacaksınız bu kişiyle sevgili yengeçler. Ve siz bu ortama giderken biraz düşünceli gidiyorsunuz. Hani tabii ki de ikili ilişkiye dairdir. Bu yeni işe gitsem mi? Ortam nasıl? Bana iyi gelir mi? Böyle bulanık bir zihinle, karmaşık bir zihinle gidiyorsunuz ama arkadaşlar orada hayatınızın aşkıyla tanışacaksınız. Bunu çok net bir şekilde size söyleyebilirim.
Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek. Bu dönemde daha çok aşk hayatınız gündemde sevgili yengeçler. Kılıç Kralı, Kılıç Onlusu, Tılsım Şövalyesi, Kılıç Üçlüsü ve Kupa Kraliçesi, Tılsımların Sekizlisi. Arkadaşlar siz bir karar alacaksınız. Büyük bir karar, büyük bir kararlılıkla atacağınız bir adım neticesinde bir durum sonlanıyor. Özellikle de yakın bir dönemde bir kalp kırıklığı yaşayan, hayal kırıklığı yaşayan ve gözyaşı döken sevgili yengeçler. Bu kişiyle ilgili ya da bu durumla ilgili vereceğiniz bazı kararlar, önemli ve kesin kararlar bir durumu bitirecek. Ya bu kişiyle aranıza bir mesafe koyabilirsiniz ya bu kişiyi tamamen hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Ve dışarıdan ne kadar, bakın kılıç kralı tılsımların 8, yani ben bir şey takmıyorum, bana bir şey olmaz. O izlenimini yaratsanız da karşı tarafa ya da dışarıdakiler arkadaşlar, tamamen içten içe döktüğünüz gözyaşlarınız var sevgili yengeçler. Ve siz bir kadının çok yardımını alacaksınız. Çok manevi olarak desteğini alacaksınız bu süreçte. Bu kadın anneniz, babaanneniz, anneanneniz veya yakın çevrenizden sizi çokça seven bir kadın arkadaşlar. Bu süreçte sizden desteğini esirgemeyecek. Ve karşı taraftan gelen bir adım var ama siz bir şeyleri zaten bitirmişsiniz. Bakın bu yakın dönemde gerçekleşmiş olabilir. Bu dönemde vereceğiniz bitirme kararı olabilir, sonlandırma kararı olabilir veya arkadaşlar dökeceğiniz bir gözyaşı, yaşayacağınız bir hayal kırıklığı da olabilir. Arkadaşlar genel ruh halinizi yansıtan 3 tane kart çekmek istiyorum. Bakalım 3 kart bizlere sizler için nasıl bir mesaj verecek. Değnek ikilisi, denge kartı. Bakın hem denge kartı hem tılsım prensi. Arkadaşlar artık hayatınıza bazı şeyleri denge oturtmak istiyorsunuz ve bir tercih, bir seçim, bir öz irade, bir öz disiplin oluşturmanız gerektiği bilincine varıyorsunuz. Bakın Tılsım Prensi hayatınız için atacağınız sağlam bir adıma, açacağınız sağlam bir sayfayı ifade eder. Yani büyük bir kararlılıkla hayatınızdaki bazı dengeleri oluşturacaksınız ve çok çok fazla düşündüğünüz bir süreçtesiniz. Bir de şöyle söyleyeyim sevgili yengeçler, hani nasıl desem, hani ağlamaklı bir ruh hali içerisindesiniz. Yaşadıklarınızı çok düşünüyorsunuz ve tamamen her şeyi içimde yaşıyorum.
ruh hali içerisindesiniz. Böyle bir dolmuşluk, bir bütün sıkıntıları içinize atma ruh hali içerisindesiniz sevgili yengeçler. Evet arkadaşlar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.